Memleketimizin iktisadi kalkınmasına muvazi olarak bankalarımızın da vatandaşlara gösterdiği yardım ve kolaylıkların artması, yurdun her tarafında olduğu gibi Ankara'da da yeni yeni şubelerin doğmasına vesile olmuştur. Emlak Kredi Bankası'nın Yenişehir Şubesi 2 Mart Pazartesi gününden itibaren Atatürk Bulvarı'nda Büyük Sinemanın yanında Ankara halkının hizmetine girmiştir. İşte şimdi açılış merasimi başlamış bulunuyor. Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan'ın ve bazı vekil ve mebusların da iştirak ettikleri bu merasimde Emlak Bankası Umum Müdürü Medeni Berk bir konuşma yapmıştır. Bankanın kuruluşu ve gayesi hakkında kısaca izahat veren Umum Müdür'den sonra Meclis Reisi Sayın Refik Koraltan hayırlı olması temennisiyle kurdeleyi kesmiştir. Artık banka faaliyete geçiyor. Büyük bir halk kalabalığı bu yeni şubeye mevduat yatırmak için sıra bekliyorlar. Adliye Vekili Osman Şevki Çiçekdağ bankada hesap açtırmıştır. Meclis Reisi Refik Koraltan da vezneye para yatırmak için muameleyi bizzat takip etmiştir. 2 Mart'tan itibaren ve bu kısa merasim mütakip hizmete giren bankanın müdürü de vazifesine başlamıştır. Törenden sonra davetliler büfede ağırlanmışlardır. Bilhassa son bir sene zarfında Ankara muhtelif siyasi ve askeri ziyaretlere, görüşmelere sahne olmuştur. Bu meyanda NATO Akdeniz Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Mountbatten da hususi uçağıyla Ankara'ya geliyor. Amiral Etimesgut Havaalanı'nda Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Sadık Altıncan, NATO'ya dahil devletler askeri ataşeleri, genelkurmay ileri gelenleri tarafından karşılanmıştır. Ankara'ya muvasalatını mütakip Amiral Mountbatten, Atatürk'ün muvakkat kabrini ziyaret ederek bir çelenk koymuş ve tazim duruşunda bulunmuştur. Amiral Milli Savunma Vekaleti'nde Milli Savunma Vekili Seyfi Kurtbek'le beraber.
Amiral Mountbatten ayrıca Çankaya Köşkü'nde Reisi Cumhur Celal Bayar tarafından da kabul edilmiştir. Amiral Mountbatten'dan sonra NATO Güney Avrupa Kuvvetleri Başkomutanı Oramiral Carney de Ankara'ya gelmiştir. Amiral Carney beraberinde Kurmay Başkanı General Beers olduğu halde Milli Savunma Vekili Seyfi Kurtbek'i makamında ziyaret ediyor. Amiral Carney'in Ankara'yı ziyareti esnasında Genelkurmay'da Türk resmi şahsiyetleriyle NATO komutanları arasında bir toplantı yapılmıştır. Bazı mühim meselelerin gözden geçirildiği bu toplantıda Amiral Carney, General Beers, Güney Avrupa Müttefik Hava Kuvvetleri Komutanı General Schlatter ve Güneydoğu Avrupa Hava Kuvvetleri Komutanı General Wyman da hazır bulunmuştur. Ankara Teknik Ziraat Teşkilatı Yıllık Kongresi, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Konferans Salonu'nda yapılmıştır. Kongrenin açılışında Tarım Vekili Nedim Ökmen, mebuslar ve seçkin bir davetli kitlesi hazır bulunmuştur. Kongre, Tarım Vekili Nedim Ökmen'in bir konuşmasıyla çalışmalarına başlıyor. Kongrenin ehemmiyetini tebarüz ettiren vekil, bu toplantılardan şimdiye kadar elde edilen faydaları sıralamış ve mesainin memleket için hayırlı ve başarılı olması temennisiyle sözlerine son vermiştir. Bundan sonra söz alan hatipler, ziraat davalarıyla ilgili muhtelif mevzular üzerinde çok istifadeli konuşmalarda bulunmuşlardır. 5. Milli Eğitim Şurası bu senede Gazi Eğitim Enstitüsü'nde açılmıştır. Şuranın ilk toplantısında Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan, Bayındırlık Vekili Kemal Zeytinoğlu, Milli Eğitim Vekili Tevfik İleri hazır bulunmuştur. Toplantıyı Milli Eğitim Vekili Tevfik İleri bir konuşma ile açıyor. Vekil bu konuşmasında ilk öğretimin ehemmiyeti üzerinde durmuş ve bu öğretimi kemmiyet ve keyfiyet bakımından bir an evvel en ileri bir şekilde memleketin en uzak köşelerine kadar yaymak mecburiyetinde olduğumuzu hatırlatmıştır. Aynı gün Şura münasebetiyle açılan ilk öğretim sergisi Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan, Şura azaları ve davetliler tarafından gezilmiştir. Milli Eğitim Vekili Tevfik İleri ve Milli Eğitim Müsteşarı Reşat Tardu, sergide Meclis Reisi Refik Koraltan'a izahat veriyor. Sergide ilk öğretime ait istatistikler, tablolar, resimler, kitaplar teşhir olunmuştur.
Balkanlarda sulh ve istikrarı temine matuf olan Türk-Yunan ve Yugoslav yakınlaşması nihayet fiili ve müsbet eserlerini de vermeye başlamıştır. Ankara'ya gelen Yugoslav ve Yunan askeri heyetleri, üç memleket askeri işbirliğinin ahenkleştirilmesi hususunu incelemek üzere Türk askeri şahsiyetleriyle birlikte Genelkurmay'da toplanmışlardır. Yardım Sevenler Derneği'nin 26. kuruluş yıl dönümü Ankara'da Genel Merkez binasında yapılan bir törenle kutlanmıştır. Törende Belediye Reisi Atıf Benderlioğlu da hazır bulunmuştur. Belediye Reisi başta olmak üzere davetlere derneğin muhtelif atölyeleri gezdiriliyor. Derneğin el işi atölyesi genç kızlara el işi öğretmek bakımından çok faydalı çalışmalarda bulunmuştur. Davetliler dikiş atölyesindeler. Bu atölye 952 yılı içinde muhtelif müesseselere 27.315 parça iş yapmıştır. Ayrıca sipariş kısmında ise 351 parça rob, manto vesaire dikilmiştir. Triko kısmında da rob, tayyör, iç çamaşırları örülmekte ve bunlar büyük rağbet görmektedir. İşte çorap atölyesi. Çok hayırlı ve feyizli çalışmalarda bulunan bu atölye, geçen yıl 41.697 çift er çorabı örerek askeri birliklere teslim etmeye muvaffak olmuştur. Bütün bu atölyelerde çalışan işçilere dernek tarafından öğle yemeği verilmekte, ayrıca her sene önlük ve ayakkabı tevzi edilmektedir. Dikiş atölyesinde ayrıca çadır imalatına da başlanmış bulunulmaktadır.
Derneğin kız talebe yurdu, aileleri başka yerlerde olup da Ankara'da tahsillerini yapmak mecburiyetinde olan genç kızlarımızı sıcak bir aile yuvası içinde toplamak gayesiyle açılmıştır.